Konuşmalarını yapmak üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın kürsüye teşriflerini arz ederim.
Türkiye'nin geleceği olan Türkiye'nin teknoloji merkezi Bilişim Vadisi'ndeyiz ve iki önemli işbirliği için bir araya geldik. Otomobiller insanların içerisinde vakit geçirebileceği yaşam alanlarına dönüşüyor ve bunun yolu da otonom sürüşlerden, yapay zekadan geçiyor. Yapay zekada Türkiye olarak başat aktörlerden biri haline gelmek için büyük bir gayretle çalışıyoruz. Bu noktada Ulusal Yapay Zeka Stratejisi bizim pusulamız konumunda. Yapay Zeka Enstitüsü de bu alanlarda ektiğimiz tohumlardan sadece bir tanesi. Enstitümüzde özel sektör ve kamu bir araya gelerek çalışmalar gerçekleştirecek. Burada geliştirilen temel teknolojiler, algoritmalar kısa sürede tüm sektörlerin ve araştırmacıların, girişimcilerin kullanımına açılacak. İşte Yapay Zeka Enstitüsü bünyesinde kurulan E-Ticaret Yetkinlik Merkezi de e-ticarette yapay zeka çözümlerine öncülük edecek bir inisiyatif olacak. Taraflar bilgi, deneyim, altyapı ve uzmanlıklarını karşılıklı olarak paylaşıma açacaklar. Nihayetinde bu işbirliğiyle hem kurumlarımız, hem elektronik ticaret sektörü, hem de diğer sektörler Türkiye ile beraber kazanacak. Evet, bugün ikinci işbirliğimiz ise Hepsiburada'yla Türk Patent ve Marka Kurumumuz arasında. Bu işbirliğiyle coğrafi işaretlere yönelik yeni bir çalışmayı başlatmış oluyoruz. Aslında bunun ilk teklifini Hanzade Hanım bana geldiğinde ki bizzat kendisine yapmıştım. Oradaki fikir alışverişinin bu noktaya gelmiş olması da ayrıca bizim açımızdan gerçekten sevindirici. Burada coğrafi işaretli ürünler hepsi burada da ön plana çıkarılarak coğrafi işaret farkındalığını da tüm Türkiye'de arttırmış olacağız. Bu bağlamda biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bu değerlere her zamankinden daha güçlü bir şekilde sahip çıkmanın mücadelesini veriyoruz. Bu manada coğrafi işaretli ürünlerle alakalı olarak yapılan işbirliği bu alana ivme kazandıracak. İşte iki işbirliği ve iki e-ticaret ekosistemi için iki değerli adım. Ben bu iki adımın da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Burada geliştirilecek teknolojileri biz sadece kendimiz kullanacağız, kimseye vermeyeceğiz Demedikleri için de, öncü oldukları için de kendilerine teşekkür ediyorum. Çünkü bizim bu dinamik sektöre vermemiz gereken bir tecrübe var. Bizim bu dinamik sektöre sağlamamız gereken bir bilgi birikimi var. Çünkü dünyada trendler artık arz yönlü değil, talep yönlü belirleniyor. Müşteri taleplerine göre her şey şekilleniyor. Müşteriler sürekli daha farklısını, daha yenisini talep ediyorlar. İşte bu ihtiyaçlara karşılık verebilmenin yolu inovasyondan ve işbirliğinden geçiyor. Göreceksiniz çok yakın gelecekte yenilikçi olmayan ve işbirliğine yanaşmayan hiçbir işletme kendisine bu piyasada yer bulamayacak. Düzenlemeler hususunda devlet olarak dinamik bir yaklaşımı sergilemeye çalışıyoruz. Bakınız, bu dönemin en önemli gündem maddelerinden bir tanesi nedir? Elektrikli araçlar. İşte biz burada Bilişim Vadisi'nde TOGG'a ev sahipliği yapıyoruz. Ve örneğin elektrikli araçlar konusunda biz işletmelere, özel sektöre liderlik yapmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz yüksek hızlı şarj istasyonları konusunda biz hükümet olarak proaktif bir yaklaşımı ortaya koyduk. Sayın Cumhurbaşkanımız 2 hafta önce yüksek hızlı şarj istasyonları destek programını kamuoyuna ilan etti. Türkiye'de 1500'den fazla yüksek hızlı şarj istasyonunun kurulacağı 300 milyon lira bütçeli bir destek programını Sayın Cumhurbaşkanımız ilan etti ve biz burada tamamı hibe olmak üzere özel sektöre diyoruz ki gelin bu yatırımları yapın, biz size öncülük ediyoruz. Burada Türkiye'ye gerekli altyapıyı kazandıralım ve otomotiv endüstrisinin elektrifikasyonunda beraber öncü olalım. İşte biz bu destek programının başvurularını da yarın açıyoruz. Bundan sonrası artık özel sektörde ve kamunun gayretleriyle özel sektörün gayretleri birleştiğinde nasıl güzel sonuçlar elde edeceğimizi de biz bu şarj istasyonları programında hep birlikte görmüş olacağız. İşte bu manada aslında işletmelerimize büyük sorumluluklar düşüyor. Sizlerin dönüşüme ayak uydurarak pozisyonunuzu geliştirebilmeniz bu ülkenin aslında geleceğinin teminatı konumundadır. Bu manada da biz kamu tarafı olarak sizin önünüzü açacak her türlü desteği bundan sonra da size vermeye devam edeceğiz.
Saygıdeğer misafirler, büyük ve güçlü Türkiye'nin yolu teknolojiden, katma değerden, yenilikçi girişimlerden geçiyor. Şüpheniz olmasın, yenilikçi girişimcilerimizin yükselen grafiğiyle dünyada ilk 10 ekonomi arasına girme hedefine biz kararlılıkla ilerleyeceğiz. Yapay zeka ekosisteminde katalizör görevi görecek yapay zeka ekosistem çağrısına da şu anda başvurular devam ediyor. Gelen yüksek talepten biz ziyadesiyle memnunuz. Bu manada bu çağrıya başvuruları da 25 Mayıs'a kadar uzattık. Ben buradan hem özel sektöre hem kamu kuruluşlarımıza çağrı yapıyorum. Gelin bu desteğe başvurun. Türkiye'de çok farklı alanlarda yapay zeka çözümlerimi beraberce geliştirelim. Gençlerin kendi gayretleriyle yazılım öğrendikleri bir model. İşte burada ilk öğrencilerimiz eğitimlerini alıyorlar. Bu önemli işbirliğine imza atan ülkemizin öncü teknoloji şirketlerinden Hepsiburada'ya ve bakanlığımızın bağlı ilgili kuruluşları TÜBİTAK ve Türk Patent'e hassaten teşekkür ediyorum. Ülkemiz için bu tip işbirliklerinin artarak devam etmesini temenni ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Bugün Sayın Bakanım 1000. takdimi ve teslimatı olacak aslında bu robotun. 1000, evet. Evet, İTÜ'de her gün teslim yapıyor. Bugünkü teslimatı da 1000. teslimat. <laughs> Efendim bu arada Türk mühendisler tarafından geliştirilen bir robot bu arada, otonom bir araç.
Ben bunu da vereceksiniz zannettim. Sadece tabağı değil.
Orada ben sözü Hanzade Hanım'a bırakıyorum. <laughs>
Bilmiyorum. Bilişim Vadisi kullanır mı bu robotu? Bizim burada mobilite ekosistemine dönük çok önemli çalışmalarımız var. Otonom araç yarışmaları burada oluyor. Bu manada aldık, kabul ettik. Biz bunu burada kullanırız. Evet.
Sayın Bakanım hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman. Sizlere biraz daha imza atılacak. İmzalarını atmak üzere de Türk Patent ve Marka Kurumu Başkan Vekili imzalarını atıyor efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Lütfen bizimle sahnede kalmaya devam edin. E-Ticaret Yetkinlik Merkezi'nin protokolüne şu anda imzalar atılıyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Fotoğraf alıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Sayın Bakan'ın fotoğrafı bir Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın öncülüğünde çok değerli iki projenin imza törenini gerçekleştirdik. Şimdi büyük bir aile fotoğrafı veriyoruz.